Kıymetli TÜRK-İŞ Genel Başkanı, değerli HAK-İŞ Genel Başkanımız, DİSK Genel Başkanımız, sevgili basın mensupları, değerli arkadaşlar, demokrasinin merkezi olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde demokratik süreçlerin işleyiş kanallarından birisi de komisyonların çalışmalarıdır. Bildiğiniz gibi biz de Sağlık ve Çalışma Komisyonu olarak toplumun her kesiminden sorunlarımızla ilgili gelen talepleri değerlendirip bunların yasalaşması, sorunların çözülmesi konusunda çeşitli girişimlerde bulunuyoruz, adımlar atıyoruz. Bizzat pratiğe yansımasını sağlıyoruz. Tabii bugün Türkiye içinde bulunduğu zor bir dönemden geçiyor. Ekonomide istikrarı sağlamak, enflasyonla mücadeleyi gerçekleştirmek için uygulanan bir program var. Ülkemizin uluslararası sistemle karşı karşıya bulunduğu sorunlar var. Fakat bütün bunları çözerken, bunlarla ilgili çözümler ortaya koyarken emeği, çalışanları asla ihmal etmememiz gerektiğinin bilincindeyiz. Demokrasi, emeğin örgütlendiği, emeğin hukuk çerçevesi içerisinde, çalışma hukuku çerçevesi içerisinde haklarının alındığı bir rejimdir. Ekonomik politikalar da sosyal politikalarla birlikte yürütüldüğü zaman başarılı olur. Toplumsal bakımdan kabul görür. Bu bakımdan ben ekonomik politikalarla sosyal politikaların paralel gitmesi gerektiğini savunan birisiyim. Hem akademik hayatımda bunu savundum hem de uygulama dönemimde, pratiğe geçirme döneminde bunları gerçekleştirdik. Birçok adımları yine Sayın Genel Başkanlarımızla birlikte müzakere ederek gerçekleştirdik. Asgari ücretten verginin kaldırılması bu Türkiye tarihinde çok önemli bir adımdı. Ama bugün sorunlar devam ediyor. Başka sorunlar var. Vergide adalet sorunu var. İşte asgari ücret sorunu var. Çalışanların karşı karşıya bulunduğu diğer sorunlar var. Biz Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak kendi taraflarımızın, sosyal taraflarımızın, sosyal paydaşlarımızın, Sayın Genel Başkanların taleplerini çok önemli buluyoruz. Bu konuda gerekli hazırlıkları, kendileri çalışmaları yapmışlar. Bizimle de bu konuları paylaştılar. Biz de meclis içerisinde bu sorunların çözümü konusunda gerekli adımlar atacağız. İnşallah sorunların çözümünü birlikte başaracağız. Ben ilginize çok teşekkür ediyorum. Sayın Genel Başkanlara söz vermek istiyorum. Sayın Genel Başkanım, TÜRK-İŞ Genel Başkanı Ergün Atalay Bey'e sözü veriyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Sayın Bakanım, Komisyon Başkanım, değerli basın mensupları, Biz bundan 130 gün evvel 3 konfederasyon beraber ortaklaşa bir toplantı yaptık. Yani bizim son çeyrek asırdır görmediğimiz bir ekonomik sıkıntıyla karşı karşıyayız. Yani burada biz bu taleplerimizi 130 gündür ülkenin değişik illerinde grevlerle, mitinglerle, iş durdurmalarla bunları sürdürdük. Hatırlarsınız bundan tam bir ay evvel Ankara'da da bundan bir ay evvel Tandoğan Meydanı'nda 150 bin kişinin katıldığı büyük bir miting yaptık. DİSK ülkenin değişik bölgelerinde yaptı.
Mikrofonunu biraz ses alamıyorum.
HAK-İŞ ülkenin değişik bölgelerinde yaptı.
Yani ittiremiyorum. Birisi yardımcı olursa hep
Sorun neydi? Yani siz bu kış kıyamette Ankara'ya 150 bin kişi, zannediyorum hiçbir siyasi parti falan buraya toplayamazsınız. Sorun şuydu. Şimdi bizim bir vergiyle ilgili ana sıkıntılarımızdan bir tanesi, biz Ocak ayında aldığımız ücreti Aralık ayında almıyoruz. Geçmişte %15'ten başlayıp yahut 10'dan başlayıp 27'ye ancak Aralık ayında giriyorduk. Şimdi maalesef biz 12 ay çalışıyoruz. 2 ayını vergiye veriyor işçiler. Yani bunu kabul edilir bir tarafı yok. Geçmişte asgari ücretin 17 katıydı vergi dilimi. Şimdi maalesef baktığınız zaman 5 katı oluyor. Yani bu eski düzenlemeye gelse bile problemin en azından bir bölümünü halletmiş olacağız. Zannediyorum bu sıkıntıyı siz de biz de beraber yaşamaya devam ediyoruz. Bunun dışında ülkedeki çalışanların bizden beklentisi şu. Sayın Bakan'ın bakanlık döneminde işte taşeronla ilgili vermiş olduğu bir söz vardı. Arkadan işte deprem oldu, olmadı, taşeronların beklentisi var. Bunun yanında bizim staj mağdurların bizden beklentisi var. Emeklilerin aldığı ücret ortada. Onların bizden beklentisi var. Şu anda biz bugün burada bu basın toplantısını yaparken sabahleyin Çayırhan'da 500 tane maden işçisi kendini madene kapattı. Sebep şu: Çayırhan, Nallıhan, Beypazarı'nda öyle bir özelleştirme yapılıyor ki sanki o bölgenin bir tarafında 4'te 2'si, bir tarafında 4'te 3'ü şartnamenin ne olduğunu bilmiyor, satılıyor. Burada işçi yok, burada ailesi yok, spor tesisleri satılıyor, lojmanlar satılıyor. Bununla ilgili bugüne kadar yetkililerin tamamından ben de görüşüm, yetkili sendikalarda görüşü. Şu ana kadar müsbet bir cevap alamadık. 4 Aralık'ta ihale var. Arkadaşlarımız sabahleyin kendilerini oraya kapattılar. Müsbet bir netice alana kadar oradan çıkmayacaklar arkadaşlarımız. Onun için sizin huzurunuzda burada bildirileri de arkadaşlarımız elinde var. Yani maden işçisinin beklentisi var. Şimdi kamu işçileri geçmişte ücretlerde öncüydü bu ülkede. Öyle bir noktaya geldik ki bu enflasyondan dolayı kamu işçileri asgari ücret düzeyine düştü. Yani kamu işçileri şu anda ortalama 30 bin lira, 35 bin lira civarında 25 yıllık arkadaşlarımız ücret alıyor.
Bunlar savunma sanayinde var, bunlar enerjide var, bunlar ulaştırmada var, bunlar teknik elemanlar. O yetmiyormuş gibi bir de bir emeklilik sistemi çıkardılar. Diyorlar ki ocağın 14'üne kadar emekli olmazsan %35 bir kaybın var. Bu insanlar bir rakama göre 150 bin civarında, bir rakama göre 200 bin civarında. Bu arkadaşlarımız 40 yaşlarında. Bunu ülkeyi yönetenlerin tamamını anlattık ama bugüne kadar bununla ilgili müsbet bir cevap vermediler. Değerli arkadaşlar, bu ülkenin ekonomik politikası var ama sosyal politikası yok. Yani onun için bu ülkede sosyal politikaya da ihtiyaç var. Şu anda gündemde şu asgari ücret var. Şimdi sen asgari ücretten ilgili 40 senedir asgari ücret görüşmeleri devam ediyor. Kanunun gereğinde TÜRK-İŞ orada asgari ücret temsil ediyor. 15 kişi var. Bugüne kadar 4 kere imzalanmış, 36 kere imzalanmamış. İşçiyle işveren beraber olduğu zaman istediği rakamı çıkarma imkanı var. İki dönemdir de asgari ücret tespit komisyonunun tamamı işçi oluyor. Bu dönemde ilk toplantılarını bugün Türk İş'te yaptılar. 5 tane asgari ücret üyemiz var. İşte bir tanesi sembolik olarak Türk İş'in genel başkan yardımcısı ama 4 tane arkadaşımız işçi. Onlar geçen dönem bize geldiler, dediler ki yıl 18 bin lira olsun, yılda 2 kere olsun. Getirdiler önümüze koydular. Bizi ülkeyi yönetenlerin önüne koyduk. Dedik ki 18 bin lira olsun, yılda 2 kere olsun. Bununla ilgili bugüne kadar müsbet hiçbir çalışma yapılmadı. Mitingde biz asgari ücret arkadaşımıza söz verdik. Taşeron arkadaşımıza söz verdik. Emekliye söz verdik. Asgari ücret öyle bir noktaya geldi ki başta IMF olmak üzere uluslararası örgütler, sermaye kuruluşları bugüne kadar birçok kişi, kurum, tutar ve artış oranı açıklamada. Burada bir algı operasyonu yürütülmekte. Enflasyonla mücadele için düşük asgari ücret gerektiği savunulmakta. Değerli arkadaşlar, bir rakam açıklamak yerine tespit yapılırken temel alınması gereken ilke şu. Bir işçinin ailesinden günün ekonomik sosyal şartlara göre insanca yaşamasını mümkün kılacak, insanlık onuruna bağdaşacak bir düzeyde asgari ücret tespit edilmeli. Yani bunu bize savunuyoruz, bunu bizim dışımızdaki sendikalar da savunuyor. Şu toplantıdaki görüşmeler başladıktan sonra Asgari Ücret Komisyonu normal kamuoyuna açıklamasını yapar. Onun için ekonomik politika devam ederken ama sosyal politikayı görmemezlikten gelemezsiniz. Onun için değerli arkadaşlar, bizi yok saymasınlar. Biz bu ülkede çalışanlar şu anda zordayız, geçinemiyoruz. Geçinmekle ilgili sıkıntımız var. Aynı sıkıntı emeklide de var. Yani bu bizim buradaki bugün 6 partiyi ziyaret ettik. Dün 6 grup başkan vekilini ziyaret ettik. Bugün de Sayın Mehmet Muş Komisyon Başkanı, Sayın Bakanımızı ziyaret ettik. Bugün de burada sizle beraber açıklama yapıyoruz. Teşekkür ediyorum. Buyur Arzu Hanım.
Ben de çok teşekkür ediyorum değerli basın emekçisi arkadaşlar.
Sayın Başkanım, mikrofonları. Bir saniye.
Böyle idare ederse.
Evet, değerli basın emekçisi arkadaşlar, ben de hepinizi DİSK adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Evet, 2 gündür mecliste grubu bulunan tüm siyasi partilerin grup başkan vekillerine ve komisyon başkanlarını ziyaretlerimizi yaptık ve bu noktadaki taleplerimizi ifade ettik. Gerçekten bugün Sayın Başkan'ın da söylediği gibi Türkiye'de işçiler, emekçiler, ücretiyle geçinenler, emekliler, kadınlar, gençler çok ciddi bir geçim sıkıntısıyla karşı karşıya. Yüksek enflasyon, işsizlik, enflasyon karşısında alım gücümüzün her gün daha da fazla azaldığı bir süreci yaşıyoruz. Şunu öncelikle ifade etmek istiyorum ki hepimizin yaşadığı bu yoksullaşma Türkiye yoksullaştığı için gerçekleşmiyor. Türkiye'deki temel mesele bir bölüşüm meselesi. Hepimiz çalışıyoruz, üretiyoruz ancak ürettiğimiz değerin paylaşımında, bölüşümünde büyük bir adaletsizlik var. O nedenle DİSK olarak 2 yılı aşkın bir süredir gelirde adalet, vergide adalet, ülkede adalet mücadelesi veriyoruz. Şunu hep söylüyoruz, aslında bu yaşadıklarımızın hiçbirini konuşmamamız gereken bir ülkede yaşıyoruz bizler. Bu kadar olağanüstü bir coğrafyada ve yeraltı yerüstü kaynaklarımızın son derece zengin olduğu, hepimizin çalışarak ürettiği toplam değerin 85 milyon insanı insanca yaşatmaya yeter de artar olduğu bir ülkede biz aslında bütün bunları konuşmamak durumundayken bugün ülkeyi yöneten iktidarın politikaları nedeniyle bunu yaşıyoruz. Bunun da altını çizmek isterim. Yaşadığımız bu işsizlik, yoksulluk, hayat pahalılığı, hepimizin yoksullaşması kendiliğinden ortaya çıkan ya da basit bir beceriksizlik nedeniyle değil, ülkeyi yöneten siyasi iktidarın tercihleri sonucunda ortaya çıkıyor. Temel mesele bölüşüm meselesi. O nedenle gelirde adalet diyoruz. Emeğin, çalışanların toplam milli gelirden aldığı pay %25'lere kadar geriledi. Bu Cumhuriyet tarihinin en düşük düzeylerini yaşıyoruz. Bu da ücretlerin baskılanmasıyla, bütün Türkiye'nin bir asgari ücret ülkesi haline getirilmesiyle yapıldı. Bugün Türkiye'de başkan işte yakın zamanda TÜRK-İŞ Asgari Ücret Tespit Komisyonu masasında olacak. Aslında asgari ücretin belirlenmesi bugün bir ortalama ücret haline gelmiş olan asgari ücretin belirlenmesi en büyük toplu sözleşme süreci Türkiye'de. Dolayısıyla asgari ücretin belirlenmesi sürecinin demokratikleştirilmesi ve gerçek bir toplu pazarlıklı olması, uyuşmazlık durumunda grev hakkımızın olduğu gerçek bir toplu pazarlıklı olmalı. Ama asgari ücretle ilgili öncelikle söyleyeceğimiz şey Türkiye'nin bir asgari ücret ülkesi olmaktan kurtarılmasıdır. Bunun yolu da sendikalaşmanın ve sendikal hakların kullanımının önündeki engellerin kaldırılmasıdır. Komisyon Başkanımız Çalışma Bakanı iken kendisiyle de defalarca bunları konuştuk. Bir ülkede değerli arkadaşlar sendikalı işçi sayısı ne kadar azsa, toplu sözleşme kapsamı ne kadar sınırlıysa o ülkede asgari ücretle çalışanların oranı o kadar artar. O nedenle asıl meselemiz asgari ücret ülkesi olmaktan kurtarmaktır ülkemizi. Asıl meselemiz asgari ücretin kaç lira olacağı değil, yüzde kaç artacağı değil, alım gücüdür asgari ücretin ve bütün ücretlerin. Ve artık bu ülkede ücretlerin, asgari ücretin ve tüm ücretlerin yaşanan bu yüksek enflasyonun sebebi olarak görülmesinden vazgeçilmelidir. Bu zihniyet terk edilmelidir. Hepimiz biliyoruz ki enflasyona ücretlerin etkisi son derece sınırlıdır. Ama şimdi asgari ücretin belirlenmesi sürecine giderken görüyoruz ki bu yüksek enflasyonun nedeni ücretler olarak görülüyor ve ücretleri baskılayarak enflasyonun düşürülmesinden söz ediliyor. İşte 2024 yılında yıl ortasında asgari ücret revize edilmedi, artırılmadı. Enflasyon düştü mü? Hayır. Tam tersine hükümet yıl sonu enflasyon beklentisini 8 puan artırmak durumunda kaldı. Dolayısıyla asgari ücret belirlenirken işçinin ailesiyle birlikte geçinebileceği bir ücret olması, enflasyon karşısında, gerçek enflasyon karşısında kaybın giderilmesi ve büyümeden, milli gelir artışından mutlaka ücretlerin, asgari ücretin payını alması lazımdır. Evet, bu ülke büyüyor, hepimiz bunu ifade ediyoruz ama bu büyümeden, milli gelir artışından bu büyümeyi yaratan işçiler, emekçiler payını alamıyor. Bu politikalar nedeniyle öncelikle bunun değişmesi lazım. İkincisi, evet, bugün vergide adaletin sağlanması için 3 konfederasyon olarak asgari taleplerimizi ifade eden metnimizi tüm siyasi partilere ilettik. Çünkü gerçekten Türkiye'de dünyanın en adaletsiz vergi sistemiyle yaşıyoruz. Anayasanın 73. maddesi çok açık. Herkes gelirine göre vergi vermelidir der anayasamız. Ama bugün Türkiye'de bütün vergi yükü işçinin, emekçinin, halkın üzerinde. Adaletli bir vergi sistemi, yani az kazanandan az, çok kazanandan çok vergi alınan adil bir vergi sistemi için dolaylı vergilerin azaltılması ve aynı zamanda gelir vergisinde, yani hepimizin daha ücretimizi almadan peşin peşin ödediğimiz vergide birinci vergi oranının %10'a sabitlenmesi ve vergi dilimlerinin de bir hesaplama yaptık. 2000 yılından beri hesapladığımızda eğer vergi dilimleri yeniden değerleme oranı kadar artsaydı bugün 110 bin lira olan vergi dilimi, ilk vergi dilimi 288 bin lira olacaktı. Dolayısıyla 2025 yılı için vergi dilimleri belirlenirken geriye dönük kayıplarda giderilerek en az yeniden değerleme oranı kadar artmalı. Birinci vergi dilimi oranı %10'a sabitlenmeli ve çok büyük mücadelelerle elde ettiğimiz asgari ücretin vergi dışı bırakılması konusundaki bu önemli bir adımdır. Ama uygulamada sorun olduğu için, yani matrahtan indirim yerine vergiden indirim yapıldığı için asgari ücret vergi istisnası da işçinin lehine uygulanmıyor. Bunun değiştirilmesi lazımdır. Yani adaletli bir vergi sistemi.
Tabii çalışma hayatının sorunları çok. Emeklilikle ilgili bugün çok güncel bir mesele yaşıyoruz değerli arkadaşlar. Türkiye'de emeklilik sistemi zaten gerçekten tepeden tırnağa masaya yatırılması ve yeniden kurulması gereken bir durumda. Şimdi 2024 yılında ve 2025 yılında emekli olacak arkadaşlarımız arasında yüksek enflasyondan kaynaklı, yani güncelleme katsayısı dediğimiz çok önemli bir parametrenin yüksek enflasyon nedeniyle ortaya çıkan bir tablo yaşıyoruz. 2025'te emekli olacak arkadaşlarımız 2024'te emekli, Aralık ayında emekli olacaklara göre %30-35 daha düşük emekli aylığı alacak. Böyle bir şey olmaz. Emeklilikte adalet sağlanmalıdır. Yani herkesin belli bir çalışma süresini tamamladıktan sonra emekli olabilmesi ve sistemdeki tüm adaletsizliklerin, başta staj ve çırak sigortası mağdurları, kademeli emeklilik bekleyenler olmak üzere emeklilik sistemindeki tüm adaletsizliklerin giderilmesi, bu özellikle 2025'te aradaki %30'lara varan farkı giderecek bir düzenlemenin yapılması ve en düşük emekli aylığının da en azından asgari ücret düzeyine yükseltilerek milyonlarca emeklinin asgari ücretin bile çok altındaki 12.500 liraya mahkum edildiği bu tabloya artık bir son verilmesi lazımdır. Son olarak da tekrar şunu ifade etmek isterim. Biz hepimiz çalışıyoruz değerli arkadaşlar. Hepimiz üretiyoruz. Son derecede verimli çalışıyoruz. Bütün bu düzenlemelerin yapılabilmesi için kaynak da var. Yeter ki tercihler değişsin. Hepimizin çalışarak ürettiği toplam değer bu ülkenin 85 milyon insanının, işçisinin, emekçisinin, emeklisinin, işsizlerin, kadınların, gençlerin, çocuklarımızın insanca yaşamasına yeter de artar bile. Yeter ki bu tercihler değişsin. Biz bu noktada ortak taleplerimizi ifade etmek üzere bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeyiz ve tüm siyasi partilerden, iktidar muhalefet ayrımı yapmadan bütün siyasi partilerden vergide adalet yasası başta olmak üzere bu konudaki düzenlemeleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden oy birliğiyle geçirmesini bekliyoruz. Bu dileğimizi milyonlarca sınıf kardeşimiz adına, üyemiz olsun olmasın, sendikalı olsun olmasın, milyonlarca sınıf kardeşimiz adına sizler aracılığıyla bir kez daha ifade ediyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
Mahmut Bey.
Evet, Sayın Komisyon Başkanımız, değerli başkanlar, üç konfederasyonun uzun zamandır ortaklaşa yürüttüğü çalışmaların son aşamasına geldik.
Başkanım mikrofonları. Sayın Başkanım kusura bakmayın.
Bir Üç konfederasyon olarak yürüttüğümüz çalışmaların son aşamasındayız. 2 gündür siyasi partilerin grup başkan vekillerine taleplerimizi, ortaklaştırdığımız taleplerimizi arz ettik. Daha sonra Plan Bütçe Komisyonu Başkanımız, son olarak da Sağlık ve Aile Çalışma Komisyonu Başkanımız değerli hocamıza bu taleplerimizi ifade ettik. Ben Sayın Başkanımızın, Sayın Bakanımızın bize bu imkanı tanıdığı için teşekkür etmek istiyorum. Kendisinin çalışma hayatına yönelik, Türk Endüstri İlişkiler Sistemi'ne yönelik bakanlığı döneminde ortaya koyduğu bakış açısı bizim için çok kıymetli. Eğer Türkiye bir sosyal devletse, sosyal devlette çalışanlar, güçsüzler, zayıflar, emekliler korunmak zorunda. Dolayısıyla Türk Endüstri İlişkiler Sistemi'ndeki yaşadığımız zorlukların temel sorunlarından bir tanesi sosyal devlet konusunda zaman zaman unutkanlık yaşamamızdır. Bu vesileyle hocamızın vasıtasıyla tekrar Türkiye'nin gerçekten bir sosyal devlet olduğu hususunun hatırlatılması gerekiyor. Bu toplantı belki bunların bir vesilesidir. Üç temel konuda biz görüşmelerimizi yaptık. Birincisi, Türkiye'de gerçekten adaletsiz bir vergi sistemiyle karşı karşıyayız. Nereden bakarsanız bakan geçmişle kıyaslanmayacak kadar bir geriye gidiş söz konusu. Türkiye gelişiyor, Türkiye büyüyor, Türkiye her alanda önemli adımlar atıyor ama vergi konusunda geriye gittiğimiz ortada. Hem vergi dilimleri hem vergi konusundaki bugüne kadar karşılaştığımız zorlukları daha da genişleten bir aşamadayız. Hem oranlar konusunda ve maalesef Türkiye'de bir orandan bahsetmek istersek Türkiye'de vergilerin %66'sını dolaylı vergiler oluşturuyor. %34'ünü doğrudan vergiler oluşturuyor. %2'sini ise servetten vergiler. Ne yazık ki hala finanstan vergi alınamıyor. Hala mevduattan vergi çok düşük. Kamu özel ortaklığı konusunda ilk defa bazı vergiler alınmaya başlandı. Ama bunların hiçbirisi yeterli değil. Devlet yakaladığından vergi alıyor. En çok da çalışanlarımız, ücretlilerimiz bu konuda ciddi şekilde vergi veriyoruz. Kendi hesabına çalışanlardan çok daha fazla vergi veren bir emek kesiminden bahsediyoruz. O nedenle vergi konusunda hiç değilse Ocak ayına geldiğimizde yeniden değerlendirme oranı dikkate alınarak vergi oranlarının ve vergi dilimlerinin buna göre yeniden değerlendirmesini istiyoruz. İkincisi, gerçekten konjonktürel olarak bizim geçmişte itiraz ettiğimiz hem emeklilik sisteminde hem maaş bağlama sisteminde hem sosyal güvenlik sistemimizin bir bütüncül yaklaşımla yeniden masaya yatırılması gerekiyor. Ama konjonktürel olarak sorunumuz ise 2024 yılında emekli olacak bir emekçinin 2025 yılına kaldığı zaman maaşının %35 düşeceği bir gerçek var ki bu kabul edilemez bir gerçek. Onun için hem Maliye Bakanımıza hem hükümetimize hem de parlamentoya buradan çağrı yapıyoruz. Bu çarpıklık, bu adaletsizliğe karşı ivedilikle çözüm bulunması gerekiyor. Prim sisteminde daha fazla prim ödeyenin daha fazla maaş aldığı, sistemde daha çok kalanların daha fazla maaş aldığı bir modeli inşa etmemiz gerekiyor. Eğer bunu yapamazsak 2025-24 yılında pek çok insan zorunlu olarak emekliliği tercih edecektir. Halbuki biz emeklilik konusunda eleştiriliyoruz EYT'den dolayı. Şimdi yeni EYT'ler ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Bu gerçekten buna izin verilmemesi gerekiyor. İkincisi 2025 yılında değil 25 yılında emekliliği hak edecekler için büyük bir mağduriyet var. Bunun ortadan kaldırılması için sistem ortada. Yüksek enflasyona bağlı bir maaş bağlama sistem var. Maaşlar enflasyon düşünce maaşlar da düşmüş oluyor. Bu izin verilmemesi gereken bir konu. Biz bunun altını özellikle çizmek istiyoruz. Asgari ücretle ilgili tartışmalar gerçekten Türkiye'nin hak etmediği tartışmalar olarak görüyoruz. Çünkü asgari ücret tespit komisyonunda ne kadar asgari ücret olacağı değil, nasıl bir asgari ücret tespit komisyonu olmalı, bunun altını çizmemiz gerekiyor. Bir işçi bir işveren konfederasyonuna sorumluluğuna bıraktığınız zaman bu konuda gerçekten tartışmalar büyüyor. Onun için HAK-İŞ olarak diyoruz ki asgari ücret tespit komisyonunun yapısını değiştirelim. Daha katılımcı, daha kapsamcı, daha geniş kitlelerin içinde yer aldığı, hükümetin ve işverenin anlaşarak asgari ücreti hemen kotardığı bir yapı değil, daha geniş uzlaşmayı sağlayabilecek, daha geniş uzlaşmayla ortaya çıkacak bir asgari ücret olursa, çünkü ülkemizdeki asgari ücret bir genel ücret oldu, bir geçim ücreti oldu. Onun için asgari ücret tespit komisyonunun yapısının mutlaka yeniden gözden geçirilmesi gerekiyor. Biz zaman zaman Sayın Başkan Ergün Atalay yasada, mevzuatta olmamasına rağmen hem bizi Hak İş'i hem de DİSK'i davet ederek asgari ücretli nasıl işbirliği yapacağımız konusunda bizimle istişare ediyor. Bu önemli bir husus. Aslında bizim Sayın Ergün Bey'in bu isteği aslında sistemin de değişmesi gerektiğinin de bir ölçüsü. Gerçekten bütün sorumluluk, bütün yük belli bir kesime bırakılırsa bu tartışmayı da beraberinde getiriyor. Ben HAK-İŞ olarak ülkemizin pek çok sorunları var. Endüstri ilişkiler sistemimizde örgütlenmenin önündeki engeller var. Gerçekten kayıt dışıyla ciddi bir karşılaştığımız sorunlar var. İş kazalarındaki ölümlerin has safhaya çıktığı bir dönemden geçiyoruz. Yüksek enflasyon sadece ve en çok çalışanları etkiliyor. Elbette ki diğer kesimlerde yüksek enflasyondan zarar görüyor. Ama bakınız Türkiye büyüyor. Gayri safi milli hasılamız büyüyor. Milli gelirdeki kişi başı gelirimiz 10 binden 13 bin dolara çıktı. Bu önemli bir konu. Türkiye'nin bütün krizlere rağmen büyümesi önemli. Ancak bakıyorsunuz aynı dönemlerde çalışanların, emekçilerin milli gelirden aldığı pay azalıyor. Bu Gerçekten adaletli bir vergi sistemimizin olmadığı, refahın adil paylaşılmadığını ve aynı zamanda da bu konularla ilgili yeterli tedbirlerin alınmadığını gösterir. Onun için ben ülkemin potansiyeline güveniyorum. Ülkemizin endüstri ilişkiler sistemindeki yapıya güveniyoruz. Biz 200'den fazla ülkeye ihracat yapan bir ülkeyiz ve bu emekçilerin ürünüdür. Emekçilerin ortaya koyduğu bir gerçekten başarıdır. O zaman ülkemizin kaynakları var, ülkemiz büyüyor, imkanlarımız var, potansiyelimiz var, müthiş bir iş gücümüz var. Bütün bunlara rağmen bu sorunların geçici olduğuna inanmak istiyoruz. Türkiye bütün bu sorunları aşabilecek süreçleri geçmişte de yaşadı. Çok daha ağır sorunları yaşadık. Bugünlere gelirken bu sorunların da çözümü için hükümetimizin, parlamentonun, ana muhalefetin, muhalefet partilerinin bizim bu ortak taleplerimizi lütfen değerlendirmelerini istiyoruz. Ve ülke gerçekten zor bir dönemden geçiyor. Özellikle çalışanların bu yaşadığı mağduriyetlerin giderilmesi konusunda bir sosyal devlet olarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve bu ülkeyi yönetenlerimizden talebimiz lütfen sosyal devleti yeniden hatırlayalım ve bu konudaki çözümlerimizi hızlandıralım. Özellikle emeklilik konusunda Ocak ayına kadar bir düzenleme yapmazsak büyük bir mağduriyetin önünü açacağız. Vergi konusunda da yeni yılda yeni vergi sistemimizi en azından yeniden değerlendirme oranı, vergi oranlarımızı eğer yeniden güncelleyemezsek gerçekten zor bir süreç bizi bekliyor. Biz ortak çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Bundan sonra da zaman zaman rekabet ettiğimiz 3 farklı konfederasyonun ortak sorunlarımız için bir araya gelmesi çok kıymetli. Bunu önemsiyoruz. Biz bundan sonra da bu tür ortak çalışmalarda yer alacağız. Zaman zaman bunları bir araya geleceğiz. İnşallah bu taleplerimiz parlamentoda da bu komisyon toplantısı salonunda bunu bir kez daha ifade etmemize vesile olduğu için Vedat Hocama ayrıca teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkür.
Değerli basın mensupları, gösterdiğiniz ilgiye teşekkür ediyorum. Hepimiz şunu biliyoruz. Türkiye birçok sorunu bugüne kadar daha zor sorunları çözerek geldi. Bugün içinde yaşadığımız ekonomik konjonktürün meydana getirdiği sorunları da kısa sürede aşacağımıza inanıyorum. Tabii başkanların talepleri çok önemli. Bu sorunları aşarken Türkiye'nin sosyal politikalarla tahkim edilmiş bir stratejiyi benimseyerek bu sorunları daha da hızlı bir şekilde çözmesi gerekir. Bunun çözüleceğine inanıyorum. Asgari ücretin de Sayın Cumhurbaşkanımızın belirttiği gibi çalışanları, emekçileri koruyacak bir şekilde düzenleneceğine inanıyorum. Bu konuda da konfederasyonlarımızın gösterdiği ilgiye, çalışmaya, emeği koruyacak bir siyaseti her platformda savunmaları Türk demokrasisinin gücünün ifadesidir ve güçlü bir demokrasi sorun çözecek demokrasidir. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Sayın Başkanım çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Sağ olun. Sevgili Başkanım çok teşekkür ediyorum. Sevgili Başkanım sağ olun.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Buyurun.
Size de teşekkürler arkadaşlar. Kolay gelsin.